Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir patlıcanlı poğaça yaptım. Şu an fırından yeni çıkartıyorum. Çok güzel kokuyor. Sıcacık. Evet, görüntü de bu şekilde. Sırasıyla yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle patlıcanlarımızı közleyeceğiz. Arkadaşlar patlıcanlarımız yavaş yavaş közmatiğin üzerinde közleniyor. Eğer sizler de e, közmatiğim yok derseniz fırına da sürüp pişirebilirsiniz. Veya şu an salça dönemi, bahçenizde, sokağınızda komşunuz salça yapıyorsa rica edersiniz onun e, küllerini közlerinin içine koyup patlıcanlarınızı közleyebilirsiniz. Patlıcanlarımız közlenirken biz bir yandan hamurumuzu hazırlayalım. Bunun için ne kullanıyoruz? Aldığı kadar un koyacağız ama bir miktar unumuzu kasemize koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir çorba kaşığı tereyağı, yarım su bardağı su ve bir su bardağı yağ, yalnız bir parmak aşağısından, yani üç bölü dört miligram falan yapıyor. Sıvı yağımız var. Şöyle biraz karıştıralım. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi beş on dakika dinlensin. Bu arada içini hazırlayalım. Şimdi patlıcanlarımızı robottan geçireceğiz.
Evet, hazır patlıcanımız. Şimdi bunun içine elli gram küçük küçük doğradığım kaşar peynirini ekliyorum. Ve yüz gram da taze beyaz peynir. Evet, hamurumuzdan bir parça aldım. Merdane yardımıyla şöyle açıyorum. Bir kaseyle yuvarlak oluşturuyorum. İç harcımızdan bir miktar koyuyorum. Sonradan biraz kırmızı biber de ilave ettim ben. Normal poğaça kapatır gibi de kapatıyoruz. En sonda üzerine kaşar peyniri rendesi koyuyoruz. Patlıcanlı poğaçalarımız fırına sürülmeye hazır. Takriben on beş dakika kadar tutacağız. Daha sonra servis edeceğiz. Arkadaşlar, poğaçamız çok güzel pişti. Bunu sıcak veya ılık bir şekilde servis yapabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum efendim.